Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle beraber P K X D oynayacağım. Cidden şu an çok heyecanlıyım. Çünkü bu benim kanalımda ilk videom arkadaşlar. <clears throat> Cidden bir kanalınızın olması o kadar güzel bir şey ki. E, e, ve cidden e, çok mutluluk veriyor insana. Benim adım Tanem. E, ve ben cidden eskiden ilk video izlediğimden beri çok fazla YouTuber olmak çok istiyordum. Bir kanalımın olmasını çok istiyordum. Ve bugün sanırım bu dileğim de gerçekleşti. Arkadaşlar lütfen ama lütfen lütfen ama lütfen siz benim kanalıma abone olup like atın ve yorum yapın arkadaşlar. Çünkü abone olun, beş bin like yapın ki arkadaşlar P K X'de kreatör olalım. Kreatör olayım ki size çekilişler yapabileyim arkadaşlar. Çünkü benim daha önce çok güzel bir <clears throat> çok güzel bir e, hesabım vardı. Ama ben bir şey denemek için bu hesabımı maalesef ki sildim arkadaşlar. Bu hesabımı sildiğim için de maalesef ki böyle bir şey hayatta olmuyor arkadaşlar. <clears throat> Yani bir daha o kanalıma sanırım kavuşamayacağım. Ee, kanalıma derken yani arkadaşlar ona o hesabıma ka- kavuşamayacağım arkadaşlar. Ve zaten o hesapta benim adım Lazy Brown Cat'ti. Ve şu an ise artık adım TanemYT. Ve beş yüz doksan ve numaramı size söylüyorum. beş yüz doksan altı yüz dokuz yani beş dokuz altı bir sıfır dokuz. Evet arkadaşlar, videomuz başlasın. Şimdi arkadaşlar hemen yukarı uçalım. Koş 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 koş. <laughs> Gördüğünüz gibi ben daha üçüncü seviyeyim. Bir şey denemek için, dediğim gibi bir şey denemek için böyle bir şey oldu arkadaşlar. Neyse. Bugün benim sizinle beraber ki ilk günüm. O yüzden şu an çok heyecanlıyım. Görüyorsunuz şu an benim tek hayvanım bu. Ve bir tane de köpek var, sade bir tane, o kadar. Başka da hiçbir şeyim yok. Arkadaşlar şimdi birisine arkadaşlık isteği falan göndereceğim ki birazcık arkadaşım olsun yani arkadaşlar. Benim de arkadaş olmak hakkım değil mi? Arkadaşlar video ki video bir, bir sonraki e, videomuzda yapacağım şey söyleyeyim. Buradaki karakterlerden bir tanesini kiralayacağız ve onu gerçek karakterimiz yapacağız arkadaşlar. Evet, aynen öyle. Tamam. Ben bunu YouTuber'dan gördüm. Eğer o YouTube burayı izliyorsa özür dilerim. <laughs> Ondan özür diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak şuradan bir kayalım. Hop.
Hadi kayalım buradan. Ama ben uçmayı çok seviyorum böyle şeylerden arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz? Ha, burada küçük birisi var. Burayı kırıyor. Hop! <laughs> Bu çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben her videoda sizinle beraber ev tasarlayacağım arkadaşlar. Evimi tasarladığımda sizinle beraber cidden mutlu olacağım. O zaman ilk öncelikle Crazy Run'a girelim. Ondan sonra evimizi tasarlayalım. Bu arada arkadaşlar videolarımı çok uzun yapmamayı düşünüyorum. Çünkü videolarımı daha yeni çekiyorum. Ee, ve arkadaşlar benim sevdiğim şey bilmiyorum, plaketini falan almak arkadaşlar. Cidden bunu çok istiyorum. Ve arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar şimdi videolarımı, çünkü ilk videolarımı çok uzun yapmayacağım. Çünkü çok uzun yaparsam izlemeyebilirsiniz zaten. Ee, ondan sonra çok fazla uzun yapmayı düşünüyorum zaten. Çünkü çok fazla uzun yaparsam yani izleyemezsiniz hepsini. Mesela ben daha önce bir tane video vardı. Ben onu izlemek çok istiyordum ama yedi saatlikti. üç günde falan izledim arkadaşlar anca. Çünkü bir gün daha önce bir saat veya e, yarım saat bakabiliyoruz telefona. Arkadaşlar e, mesela ben P K X D'yi cidden çok seviyorum. E, neden? Çünkü ben P K X D'yi cidden sanki onunla oynarken bildiğin zevk alıyorum. Roblox'tan sonra bir numara kesinlikle P K X D arkadaşlar. Yani aynı bana Roblox'u andırıyor P K X D. E, yani Roblox kapandıktan sonra P K X D'nin yapımcısına, üreticisine ve yapımcısına ve üreticisinin yardımcılarına, hani kim bunu yaptıysa, düşündüyse ona cidden çok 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 teşekkürler gönderiyorum. Buradan çok öpücükler gönderiyorum bu videoyu eğer izlerse. Arkadaşlar Admin ve Sky daha doğrusu. Onlardan bahsediyoruz galiba şu an. Ve arkadaşlar ben sizinle beraber konuşurken yarışmayı bitirdim bile arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu an cidden arkadaşlar çok mutluyum. Hadi şimdi gidelim evimizi tasarlamaya. Haydi bakalım. Evet, evimizi tasarlamak için buradayız şu an. Arkadaşlar şimdi evimizi tasarlamadan önce ben ilk olarak buradan bir tane e, oyuna girmek istiyorum. Sizinle beraber bir şey daha yapmak istiyorum. Yoksa yani beş dakikalık video izlemezsiniz herhalde, değil mi? <laughs> e, on dakika olsun isterseniz video. Ah, ben gördüm. <laughs> Buldum beni. Evet arkadaşlar. E, size her gün her gün videoda açmaya devam edeceğim müsait olduğumda. Ödevlerimi falan bitirdiğimde komple. Evet arkadaşlar şimdi robotumuzun içine giriyoruz. Koş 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 koş. Fashion Star'a girelim mi arkadaşlar? Fashion Star'a girelim. Evet Allah Allah. Tamam arkadaşlar, evet girdik.
Çok güzel arkadaşlar, yani ben çok seviyorum bu oyunu. Bu arada ezan okunuyor arkadaşlar. İllallah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Evet arkadaşlar. Oo, bu arada bu video iki bin yirmi beşte çekilmişler. <laughs> Arkadaşlar ya çok mutluyum arkadaşlar. O kadar ama o kadar mutluyum ki. Hadi arkadaşlar. Evet başlıyoruz. Parti kıyafeti diyor arkadaşlar. Tamam. Şunu giyeceğim. Arkadaşlar şimdi bu direkt partide mi zaten? Direkt parti içinde mi? Bence parti için gayet güzel. E şimdi hemen tenimizi yapalım. Neyse konsantremi yapalım. Ben neden bu kadar hızlı koşuyorum arkadaşlar? Oyunda. Saç. Arkadaşlar evet. Hiçbir yerde yok. Ve daha yüz birinci saniyedeyiz. Ben nasıl bu kadar çabuk bitirdim bunu arkadaşlar? Daha yüz birinci saniyedeyiz. <clears throat> Geziyorum, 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 geziyorum. Hiçbir şey yok ya. Arkadaşlar. Cidden yani ben çok hızlı koşmaya başladım. Acaba neden? Kreatör falan mı oldum? <laughs> Şimdi arkadaşlar direkt kreatör. Aa! Anne! Anne gel! Anne gel! Anne! Anne! Anne!
Yok bir şey.
Arkadaşlar böyle bir şey olduğu için çok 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 <laughs> özür dilerim. Yani o kadar büyük bir böcek vardı ki arkadaşlar. Çığlık atmak zorunda kaldım arkadaşlar. <laughs> Yani cidden şu an çok çok özür diliyorum. Tekrardan özür diliyorum arkadaşlar. Böyle bir bağırmaya sebep olduğum için size çok özür diliyorum. Eğer rahatsız olduysanız tekrardan çok çok özür diliyorum. Evet, karakterimiz bitti arkadaşlar. Tamam. Bazen böyle problemler çıkabilir. Olsun. Tamam arkadaşlar. Sıkıntı yok. Çok çok özür diliyorum tekrardan. Ne olur videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ne olursunuz unutmayın. Bakın kreatör olup size çekiliş yapmak istiyorum ya. Tamam mı? Hadi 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 hadi. Yoksa bakın bu karakterlerden de alabilirsiniz. Unutmayın. Hadi başlıyoruz. <clears throat> Hadi Kapibara diye bir arkadaşımız vermiş. Arkadaşlar çok özür dilerim ama tamam, tatlı olmuşsun aslında ya. Tamam. üç hatta dört yapayım sana. Tamam, dört. Demek sesten yine de çok yine çok özür diliyorum. Çıkı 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 çıkı. Arkadaşlar. Kesinlikle biz kazanacağız. Hmm, Derin Tutku diye bir arkadaşımız tatlı yapmış ama birazcık sanki şeyleri karıştırmış gibi. O yüzden sana üç puan vereceğim. Özür dilerim tatlım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Vereceğim. Yani çok <clears throat> benzemiyorsun yani. Bu kesinlikle bir trend olacak işte. Arkadaşlar bu trend olmaz bence ya. Özür dilerim, hiç puan veremem sana. Çok özür diliyorum tekrardan. Serket kardeşimize. Ee, sana hediye vereceğim tatlım. Pet, çok tatlı bir pet vereceğim sana. Tamam, çok tatlı bir pet vereceğim. Şıkır şıkır şıkır. Olsun olsun, ikinci olmadık. Birinciyiz. Şıkır şıkır şıkır. Bakayım bakayım. Serket kardeşimiz. Çok mahcup oldum ya. Çok mahcup oldum ya. dört puan olmuş. Serket kardeşimize bir hediye borçluyuz arkadaşlar. Hediye borçluyum lazım. Neyse arkadaşlar, sorun değil bence. Aa, seviye atladım. Dördüncü seviye oldum arkadaşlar. Wow. Teşekkür ederim arkadaşlar. Neyse tamam. Hadi gidelim. İlk şunu da uçalım mı? <laughs> Evet. Şimdi evimizi tasarlamaya gidiyoruz. Şurada bir görev var. Oo. Teşekkürler. Tamam arkadaşlar.
Işınlanalım. Ve girelim. Evimizde biliyorsunuz her zaman bir oda tasarlıyoruz arkadaşlar. Evet. Tam ortayı mutfak yapacağım. Çok şaşalı bir mutfak yapmak aslında istemiyorum. Sade onun ne verdiyse o artık. Çünkü ondan sonra geliştireceğiz arkadaşlar daha çok. Ee, şimdi çok fazla paramı harcamak istemiyorum. Aslında çok harcadım ama.
Düşersin. Dikkatli ol.
Evet. Devam. Bunu da alalım. Tamam, bu kadar yeter. Tamam. Benim çok güzel evim vardı arkadaşlar önceki hesabımda. Ama artık yok. Halı koyalım mı?
Onları vereyim ben sana.
Bence koyalım. Tamam. Belki de bundan sonra bu olmaz. Ama çok şaşalı oldu. Koymayayım. Halı olmasın burada. <laughs> Tamam. Tamam. Oldu. Ne oldu? Arkadaşlar bakalım. Aa, bu çok güzel. Ben böyle seviyorum genellikle zaten. Tamam arkadaşlar. Tamam tamam. Okey. Burada.
Nerede yatarsın?
Tamam arkadaşlar. Şimdi bu videomuzun sonuna geldik. Ee, şu dışarıda yapayım bari sonunu. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup lütfen like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir de yorum yapın. Çünkü benim bu ilk kanalımdaki videom. Ve cidden çok heyecanlıyım arkadaşlar. Nasıl yorumlar gelecek? Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bu aradaki arkadaşlar arkadaki seslerden dolayı da özür diliyorum. Benim çünkü küçük bir kardeşim var. <laughs> Bazen bağırabiliyor. Tamam arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.